Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında karnabahar yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz. Önce iki yumurtamızı karıştırıyoruz. Ardından 3 kaşık yoğurdumuzu atıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Baharat çeşitlerimizi döküyoruz. 1 çay bardağı sütümüzü döküyoruz. 2 kaşık buğday unumuzu döküyoruz. Yemek kaşığı mısır unumuzu döküyoruz. Rendelenmiş havucumuzu döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Dereotumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Karışımımız bitti. Bir kaşık tepsiye yağ döktük. Şimdi de yayıyoruz. Karnabaharlarımızı tepsiye döküp güzelce yayıyoruz. Karışımımızı karnabaharların üstüne güzel bir şekilde yiyoruz. Karnabaharlarımızın üstüne sosumuzu döktük. Şimdi fırına gönderiyoruz. Bay bay. Fırında karnabaharımız hazır.
Şimdi en sevdiğim sıra. Tadına bakmak. Hadi gelin tadına bakalım. Çok güzel tadı. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok severiz. Bay bay.